Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben e, ilk başta normal oynuyordum. Sonradan bir süre hileli oynamıştım ve geri e, normal bir oyuna başladım. Bunlar kendi satın aldıklarım. Yani yeni şey kurdum ve bu aile full kendime özgü bir aile. İsimler söylensin. Tabii ki de erkek ismi bulmak çok zor olduğu için Atlas ve Berk'ten <laughs> vazgeçmiyoruz. My name is Berk. My name is Atlas. My name is Lia. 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 Lia mı? Lia bence güzel bir isim. Ama değiştirebilirim. Çünkü arkadaşlar isimlere daha yeni başladım. Bir videoda yenisini söylersem siz yani en son videomda hangi ismi söylediysem o isimdir diye düşündüm. Bu Lia şu anlık. Bu ne olsun? Mary. <laughs> Yok. Bu Lia da. Tamam arkadaşlar. Bu da Ceren mi olsun? Tamam, tanıtıyorum. Ceren, Ceren anne. Lara çocuk. Yani abla. Yaş söyleyelim. Bunlar anne baba. Anne yirmi sekiz yaşında, baba yirmi dokuz yaşında. Hmm. İsimler e, bekleyin. Ceren an hemen tanıtıyorum. Ceren yirmi sekiz yaşında anne. E, Berk yirmi dokuz yaşında baba. Lia e, on, on beş yaşında ergen abla. Atlas altı yaşında bebe. <laughs> Bu kadar. Yani bu kadar diyeyim. Evet, bu arada bugün arkadaşlar böyle bir giriş yaptığım için pardon. Evet, başlıyoruz. Dubai çikolatası yapıyoruz. Evet, Dubai çikolatasını yapacağız. O çok meşhur olan. Çünkü her yerde Dubai çikolatası görmekten bıktım, usandım. Ben fıstık yeşili giydim o yüzden. Anne çok komik ya, Allah Allah. Neyse başlıyoruz. Evet. Ne? Dubai mi? Hadi geç ya. E, ben malzemeleri söylüyorum. Çikolata, e, çikolata ve fıstık ezmesi ve tahin, bu kadar. <laughs> Başlıyoruz. Kalıpımız gelsin. Kaplarımız bunlar. Bunlardan iki tane yap yapacağız biz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, hani bir koy şunları. Aa başım. Ne oldu? Anne.
Böyle başlamasaydım. Ne oldu? Anne. Ya bunun yüzünden de hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Hep o, hep o. Allah Allah. Kızım gel sen. Senin tribinle mi uğraşacağız bir de, gel buraya. Baba ya zorlamayayım. Bizim göre köleniz mi var? Geç şuraya. Ee, e, Ama oğlum tamam gel buz koyalım. Buzda var mı? Evde buz yok ki, gel. Bir şey yok. Gel bakalım. Tamam da bay yapalım. Bilerek yapıyor diyorum ben bu çocuğa. İnanmıyorsunuz ki bana. Neyse. Evet. Buradan böyle tablet çikolatalarımızı benmari usulü eriteceğiz arkadaşlar. Bunlar boş boş durup. Anne! Efendim kızım. Tencere nerede? Arkadaşlar ne kadar az mutfağa girdiğini buradan anlayabilirsin. Yani tencerenin nerede olduğunu da bilirsin değil mi? Yani tencere tava burada duruyor ve hiç değiştirmiyorum. Mutfağa girmediğini burada anlarsınız. İki tane çikolata kullanacağız. Ee, yok dört tane toplam. Öncelikle alt katman için bir tane eritiyorum. Başlayalım. Nerede şeyimiz? Karıştırarak eritelim. Evet, bir güzel erittik benmari usulü. Tam saçımı çekme. Annem. Gene. Neyse. Evet, şimdi kabımıza boşalt. E, kabımıza koyduk. Diğeri için de eritip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikisi için de erittik. Şimdi gene bir kap tane tabak alıyorum. Onu ben yapayım. Evet arkadaşlar, içine e, fıstık ezmemizi sırayla yapacağım bu arada. Şimdi bunları buzluğa atacağız. Ben atarım. Buzluğun yerini biliyorum. Sonunda. Evet, bunu böyle buzluğa atıyoruz. Evet arkadaşlar, sonra içine kadayıfımızdan da ekleyeceğiz. Burada da kadayıflarımız var. Kadayıflarımızı kavuracağız. Hmm. Sen şöyle dur.
Kadayıfımızı kızgın yağda kavurabiliriz. Kadayıflarımız oradan kavrulurken biz de şunu açalım. Arkadaşlar tahin koymuyoruz çünkü evde kalmamış. Neyse. Evet. Kadayıflarımız olunca bunları mixliyoruz. Kadayıflarımız bir güzel kavruldu. Ya ben hiçbir şey yapmıyorum, onu da ben yapayım. Tamam gel. Şöyle otur. Hı. Evet arkadaşlar, bunu birleş, birleştiriyoruz. Mixliyoruz. Mixliyoruz. Evet, şimdi bunu geri yerine koyalım. Ay, makineye. Sen o karışımı hazırlarken ben de o sırada diğer çikolataları eriteyim. Arkadaşlar sonra ikisinikini de yaptık. Bu arada ben charge'ı yapmayı unuttum. Neyse. Donmuşlar. İkisini de üstüne koyalım. Evet, bir güzel oluyorlar. Şimdi son kat. Onlar da birazcık donsun. Ha, bu aşamada donmayacaktı, evet. Şimdi çikolataları eritelim. E ben bir şey yapmadım, Allah Allah. Sonradan diyorsunuz sen hiçbir şey yaramıyorsun. Evet arkadaşlar, erittim. Evet arkadaşlar, son katmanı da koyduk. Buzluğa gidiyor ve son halini göreceğiz. Evet arkadaşlar, zar zor çıkardık kalıplarımızdan. Şimdi tadına bakacağız. Evet. Sesi, ses çıkmıyor. Hmm, hmm. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, tadı çok güzelmiş. Arkadaşlar şimdi bizim yorumlarımız gelsin. Arkadaşlar bence tatları gayet normal. Yani bu kadar abartılı var mıydı bilmiyorum ama güzel. I like. Deneyin.